Değerli güreş severler,
Can Yürek Komisyonları sahibi iş adamı Sayın İsmail Can Yürek adına güreş yapıyor.
Kozativ ve Spor'dan canlı konuğumuz Sayın Değerli hocam Fatih Tatucu.
Anıl Efe, Antalya Dereköy.
Hakikaten yükselen yıldız olarak biz her zaman senin yanındayız. Çünkü sen Ataspor'una hizmet ediyorsun. Biz senin yükünü hafifletmek için buradayız.
Antalya Belek'te faaliyet gösteren
Dolayısıyla sadece bu yapmış olduğun mücadele burada sınırlı kalmasın şu anda.
Sayın Mehmet Işık adına güreş yapıyor. Mert Barcı, Antalya Serik.
Dünya senin organizasyonu izliyor. Seni tebrik ediyoruz. Her zaman yanındayız.
Antalya Kumluca AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Erol Uysal'ın pehlivanı.
Çok sağ olun, var olun. Evet.
Mustafa Salih Kahraman, Antalya Kumluca.
Gizli kahramanlar. Evet.
Gizli kahramanlar, canlı yayın araçlarındaki arkadaşlar.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ünal Karaman galip.
Emin olun şuradan şunu söyleyeyim. Ne sularını eksik ediyorum, ne
Antalya Manavgat'ta faaliyet
Aynen öyle.
Gözünüz arkada kalmasın.
gösteren Rüya Okul
Onlar benim için çok değerli.
Allah razı olsun.
Hepiniz
Sayın Mehmet Yılmaz adına güreş yapıyor.
Saygılar sunuyorum. Çok teşekkür
Çok sağ ol, var olun. Canlı yayın konuğumuz Fatih Tati hocamızdı.
Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Sözer'in pehlivanı Mustafa Mert Yılmaz.
Çeyrek final mücadeleye devam ediyoruz değerli güreş severler.
Başkanımız Sayın Mehmet Özparlar adına güreş yapıyor. Tufan Güzel Antalya. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Beyefendi adına güreş yapıyor. Burhan Şahin, Samsun Terme. Mevlüt Köken, Antalya Korkuteli. Çorum Belediyesi'nin pehlivanı Hakkı Ceylan Çorum. Mecitözü. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Beyefendi adına güreş yapıyor. Nazmi Şahin, Antalya Korkuteli. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Beyefendi adına güreş yapıyor. Feridun Çatak, Düzce Akçakoca. Kumluca Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Köleoğlu adına güreş yapıyor. Engincan Akşit, Antalya Kumluca.
Türkoğlu Türküz. Doğduğumuz yılı sordular. 19 Mayıs 1919 dedim. Yaşadığı yeri sordular. Ölmedi, Türk milletinin kalbinde yaşıyor dedim. Yaptığı icraatları sordular. Büyük Türkiye Cumhuriyeti dedim. Onu bana sordular. Dünyanın kabul ettiği en büyük lider Gazi Mustafa Kemal Atatürk dedim. Allah Allah!
İllallah.
Muhammedur Resulullah.
Baş pehlivanlarımıza
O güzel ellerinizi hazırlayın hep beraber.
Alkışlarla diyelim maşallah.
Allah derman versin.
Kırkpınar Ağamız Sayın Seyfettin Selim'i, CD Enerji Ana sponsoru Sayın Tarık Savran'ı, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkişi, CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi Şahinbey Belediyesi 1. Şahinbey Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanımız, aynı zamanda Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu, baş pehlivanlarımızın madalya
Değerli güreş severler, Ekin Türk TV, Lider Haber TV, Kom TV ve Koza TV Spor'dan canlı yayın konuğumuz Sayın değerli hocam Fatih Tatucu.
Can Yürek Komisyonları'nın sahibi iş adamı Sayın İsmail Can Yürek adına güreş yapıyor. Anıl Efe, Antalya Elmalı Dereköy.
Hakikaten yükselen yıldız olarak biz her zaman senin yanındayız. Çünkü sen Ataspor'una hizmet ediyorsun. Biz senin yükünü hafifletmek için buradayız.
Antalya Belek'te faaliyet gösteren
Dolayısıyla sadece bu yapmış olduğun mücadele burada sınırlı kalmasın.
Sayın Mehmet Işık adına güreş yapıyor.
Şu anda tüm Türkiye, dünya senin bu organizasyonu izliyor.
Mert Barcı, Antalya Serik.
Seni tebrik ediyoruz. Her zaman yanındayız.
Ben de öncelikle sizlerin böyle değerli bana ayırıp bizlere de söz hakkı tanıdığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Antalya Kumluca AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Erol Uysal'ın pehlivanı Mustafa Salih
Çok sağ olun, var olun. Evet.
Sizin yerlerinizde arkada görünmeyen
Kahraman, Antalya Kumluca.
Gizli kahramanlar, evet.
gizli kahramanlar, canlı yayın araçlarındaki arkadaşlar.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ünal Karaman galip.
O kadar harıl harıl sıcağın altında. Emin olun şuradan şunu söyleyeyim. Ne sularını eksik ediyorum ne yemeklerini.
Antalya Manavgat'ta faaliyet
Aynen öyle.
Gözünüz arkada kalmasın.
gösteren Riya Optiklerin sahibi
Allah
Onlar
iş
razı olsun.
benim için
adamı
Allah razı olsun.
çok değerli. Hepiniz değerlisiniz.
Sayın Mehmet Yılmaz adına güreş yapıyor.
En ufak çocuğumuz da değerli. Saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok çok sağ ol, var ol. Canlı yayın konuğumuz Fatih Tati hocamızdı.
Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Sözen'in pehlivanı Mustafa Mert Yılmaz.
Çeyrek final mücadeleye devam ediyoruz değerli güreş severler.